K-nearest neighbor. Burada amacım elimdeki yeni bir örnek X için doğru tahmini yapmak. En güvenilir ipucu genellikle benzer örneklerden gelir. K-nearest neighbors tam olarak bu fikre dayanıyor. X'e en çok benzeyen geçmiş örnekleri bulur, onların bilgisini kullanırım. İşe en basit haliyle başlıyorum. One NN. Tüm training örneklerine bir mesafe hesaplarım. En yakın olanı seçerim ve onun label'ını X için tahmin olarak, prediction olarak alırım. Bu tek bir referansa bakmak gibidir. En yakınına güveniyoruz. Peki tek ses yerine bir komşuluk dinlesem, burada K'yı arttırdıkça sadece tek bir noktaya değil de en yakın K noktaya bakarım. Classification yapıyorsam çoğunluk oyu, yani majority vote, regression yapıyorsam komşuların ortalaması, average. Böylece rastlantısal noise'ların etkisi azalır, kararlar daha pürüzsüz, yani smooth hale gelir. Elbette K çok büyürse aşırı yumuşama, çok smoothlaşma ve genel geçer kararlar ortaya çıkar. K çok küçükse de tek bir örneğin hatasına fazla duyarlı olurum. KNN'in özü bu dengeyi doğru kurmak. Şimdi KNN'i mekanik hale getiriyorum. Training aşamasında hiçbir parametreyi eğitmiyorum, train etmiyorum. Sadece veri kümesini saklıyorum, store'luyorum. Bu da veri kümemiz dataset. X1, Y1, X'ten Yn'e kadar giden pair'lardan oluşuyor. Bu yüzden de hiçbir parametreyi eğitmediğim için bu KNN bir lazy yöntemdir de deniyor. Query X geldiği zaman birincisi X ile tüm training noktaları xi'lar arasındaki şu i sub i olacak distance değerlerini hesaplarım. İkincisi bu değerlere göre k tane nearest noktayı seçerim. Üçüncüsü de görevin tipine göre karar veririm. Classification ise majority vote, regression ise average of targets gibi, komşu hedef değerlerinin average'ı gibi özellikler kullanıyorum. Bu akışın, şu workflow'un çalışabilmesi için birkaç seçimi netleştirmem gerekiyor. Birincisi K değeri. İkincisi hangi distance fonksiyonunu kullanacağım. Ve istersek de optional voting ya da weighting yapıp yapmayacağım. Bu kararlar performansı doğrudan etkiliyorlar. One NN durumu special case. Burada süreç daha basit. En yakın tek komşuyu buluyorum. Onun label'ını doğrudan X'e atıyorum. Bu KNN'in prosedürsel olarak temeli.